İnsanı İnşa Derneği olarak ülkemizde çıkan yangınlar sebebiyle acil yardım çalışması başlattık. Bu kapsamda acil yardım çantamızı oluşturduk. Bu çanta içerisinde özellikle görevli ekibin ve oradaki çalışan gönüllü ekibin kullanması için bazı malzemeler hazırladık. Bunlar içerisinde kafa feneri, tıbbi malzeme ve görevli ekibin kullanabileceği ihtiyaçlarını, gıda ihtiyaçlarını koyduk. Bu konuda siz değerli bağışlarımıza katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bir an önce Rabbimizden dileğimiz bu yangınların kontrol altına alınması ve ormanların tekrar yaşanabilir, nefes alabilir hale gelmesini temenni ediyoruz.
Şu an e, Manavgat'ta e, Yardım Koordinasyon Merkezi önündeyiz. E, çantalarımızı getirdik e, buraya teslim etmek için. Bu çantalarda ne vardı? El feneri ve kişinin ihtiyacı olan, acil ihtiyacı olan e, ilaçlar ve bazı şeyler vardı. E, bunları inşallah buraya teslim edeceğiz. Arkadaşlar selamünaleyküm. Burası Kale mevkiini yaklaşık yirmi kilometre geçince Muğla'ya da yüz elli kilometre mesafede yol üzeri birçok noktada yol üzerinde ayrı ayrı yangınlar var. Tabii ekipler söndürmeye çalışıyor. Biz de burada İnsanı İnşa Derneği olarak bölgede tespitler yapmaya çalışıyoruz. Acil ihtiyaçları gidermeye çalışıyoruz. Buraya gelirken acil yardım çantası oluşturmuştuk. İçerisinde el feneri, gıda maddeleri ve ilaçlar bulunan. Şunun aşağıdaki gördüğünüz ormanın içinde de çok ciddi bir kalabalıkta insan var. Tabii devlet birçok ihtiyacı karşılıyor burada ama acil ihtiyaç burada çok hızlı gelişmiş zaten yangın. Ya yaklaşık bir iki saat önce başladı orada. Ve çok alevler rüzgarın da etkisiyle çok ilerliyor şu an burada. El feneri gibi mesela bot yazlık bölge olduğu için insanların ormanın içine girmek için bota ihtiyacı var. Genel yazlık ayakkabılarla bulunuyor. Bölgede de bulunmuyor yani bu tür malzemeler. Olanlar da bitmiş zaten. Onun dışında buradaki itfaiyeci arkadaşla gittik. Ee, yaklaşık yüze yakın kürek aldık. Buradaki arkadaşlara dağıttık. Tabii gündüz insanların haberi olsaydı Orman Müdürlüğü'nde mutlaka ki vardır kürek ama acil geliştiği için gönüllü vatandaşlar, arkadaşlar vasıtasıyla bu ihtiyaçlar karşılanmaya çalışıyor. Allah yardımcısı olsun. Yani hem rüzgarın etkisiyle hem de insanların çaresizliği var burada. İnsanlar üzülüyor tabii. Biz de üzülüyoruz.